Hayrola kanka, sen niye gülüyorsun?
Şaşırdım be kanka. Lise boyunca birlikte takıldık ama anca fark ediyorum. Klonmuşsunuz ya lan siz.
Ay herif lisedeyken de üst insandan hallice olduğu için bu ucubelerden başka kimse onunla arkadaşlık etmiyordu tabii.
Var ya, en yakışıklısı bile yanında yıkık dökük duruyordu kızım. Ay tabii o fantastik dörtlüyü geç. Onların hiçbir şansı yoktu.
<laughs> Yalnız o günler geride kaldı be Denizciğim. Şimdi hepimiz iş, güç, kariyer, para sahibi adamlarız. En azından bir kısmımız.
Ne olmuş?
Yani diyorum ki Deniz'im, eskiden olanak yoktu. Ama şimdi senden dökülenleri toplayabiliriz Deniz'ciğim. Yok mu şöyle elinde çıtayı düşürmüş, konfor arayan cıvırlar?
Ya sen git Allah'ın divriğinde beni en yakın arkadaşımla aldat. Önce Feyza'ya da kızdım tabii. Ama buna nasıl kızgın kalır insan? Ay şu sevimliliğe bakın Allah aşkına. Seni yerim, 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 yerim.
Benim reel ve sanal tüm arkadaş çevremde nüfuz etmediği bir neşeyle sen kalmıştınız. Siz de boncuk gibi arka arkaya dizdi mübarek. Kulübe hoş geldiniz. <laughs>
Ne diyorsun lan sen? Ne kulübü?
İkinci yıl lisesi Açık Deniz'de Yelken Kulübü. Şu salonda görmüş olduğum bütün kızların hepsi bu kulübün üyesi tatlım.
Deniz bana sadece 28 kadınla birlikte olduğunu söylemişti ama.
Ne? 28 mi? Şubat ayının skorunu söylemiştir o sana güzelim.
Şu hatunu çıkaramadım ben ya. Hani cımbız gibi olan.
Feyyza ya o. Hani favoriler güçlü diye kıskanıyorduk ya.
Vay, olumlu gelişme göstermiş.
Ne de olsa Deniz abinizin tornasından geçti oğlum.
Kartal.
Vallahi mı? Deniz, şu kızı bana ayarlasana be. Kurbanın olayım. Tamam, o kadar güzel değil ama en azından körpe. Gideri de var, işimi de görür. Hem nefes de alıyor. Heh, bak bu kıyağı yap bana. Ne dilersen dile benden. Üstelik duydum ki orada burada garsonluk yapıyormuşsun. Sana daha güzel kapılar açabilirim.
Kartal.
Buyur kanka.
Tavayı bir versene.
Ah.
Sıcak tarafını neden veriyorsun oğlum? Neyse dert değil.
Lan! Oğlum bir tabar adam çıktı lan dışarıya. Niye kaydetmiyorsun? Görevine saygın olsun azıcık. Vazife namustur. Şu kravatını da düzelt. Oğlum Kartal yapıştır.
Ah anam, ah ah. Nedir benim bu Deniz'in kirli geçmişinden çektiğim? Herifin geçmişi bir ergenin internet geçmişinden bile daha kirli. History'yi sil seçeneğine tıklıyorum. Bilgisayar kasılıyor. Geçen hafta zaten sinirim tepemde. Bir de ne göreyim?
Afiyet olsun. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Kartal, müşteri var. Allah Allah, niye doluyuz? Kim bunlar?
Hiç bulaşma Feyyza, hede geç.
Deniz Bey gelecek değil mi?
He.
Kim? Sana ne lan Deniz Bey'den?
Ya hede geç dedik işte, niye karışıyorsun sen? Çok sağlam bahşiş bırakıyorlar Feyyza, rızkımızdan etme bizi.
Neye karışmayayım?
Bunlar denizin eski kırıklarının bir kısmı Feyyza. Boşta olduğunu öğrenmişler. Kimi o olsun demeye, kimi amortisiyle bir bilet daha almaya, kimi de hani sanki böyle kazayla karşılaşmış gibi yapıp eski günleri yad etmeye gelmişler. Fakat ben onları yolladım. Akşam gelecekler. Sabah sabah yad olmaz diye düşündüm. Adam zaten kendi zoru yanmış. Bir de bunlarla mı uğraşsın Feyyza? Nasıl, iyi düşünmüş müyüm? Hı? Ne dedin?
Neyi adı ya? Bunların hepsi Deniz'in eski kırıkları mı?
Evet.
Anam! Bir de kategorik mi oturttun sen bunları?
He işte yaş grubuna göre masa masa. Mesela bu katta full esmerler, ikinci katta sarışınlarla kızıllar, üçüncü katta da yabancı uyruklar var. Fakat ben onların dilinden anlamadığım için vücut dillerine göre oturttum. Biraz karıştırmış olabilirim.
Günaydın.
Allah Allah. Tipe bak.
Deniz gelmedi mi? Yok mu?
Neşe, sen düğüne mi nişana mı gidiyorsun diyeceğim ama sen bence buradan direkt gerdeğe gidiyorsun.
Ay yok ya, her zamanki halim. Öyle ne bulduysam giydim geldim.
Şaşırtmalı soru. Ne bulduysam diyor şair. Fakat hiçbir şey bulamamış. Şiirle ilgiliyim bu ara. Kelimelerle kedinin fareyle oynadığı gibi oynanmasını seviyor.
Sana ne kızım Deniz'den?
E sana ne bana neyse Deniz'den?
Bana bir şey yok. Bana hiçbir şey yok. Duydunuz mu? Hepinize söylüyorum. Bana hiçbir şey yok.
Yalnız bir açıklama yapılacaksa bize de yapılsın. Kaç saattir bekliyoruz. Gelmeyecek mi yoksa Deniz?
Gelecek ablacığım. Sıra numarası vermedik mi biz size ha? Sırası gelen tek tek görüşecek Deniz'le. Allah Allah.
Yalnız ben internetten aldım sırayı. Kağıdım yok. Telefondan göstersem olur değil mi?
Olur, olur. O da kabul ablacığım. Bir tek karşıdan gelenler yarın görüşecekler. Herkes ona göre ikametgah belgesini hazırlasın.
Ta Edirne'den geldik biz. Bize de kolaylık sağlayın.
Ay lütfen kurallara uyulsun. Bilseydik ona göre gelirdik canım Trabzon'dan.
Oha! Oha! Kimsiniz siz? Nesiniz? Kaç kişisiniz ya?
Allah daha beter etsin Feyyza.
Sayamadım kaç kişiler. Kız meslek lisesi gibi ortamdı.
Çıkart lan kafanı. Tek kapılı araba dediğin bu muydu lan?
Sen ne anladın ki? Tek kapılı işte.
Ulan bu soruna cevap vermek külliyen kelime israfı. Yerim, içerim ama israf etmem.
Deniz, oğlum kapı bozuk galiba lan. Bir el at da çıkayım.
Arada sıkışıyor herhalde, ben açarım.
Lan zaten bir tane kapısı var, oradan mı inmeye çalış? Lan ne yaparsanız yapın hadi. Ne haliniz varsa görün.
Neredesin sen Kirvem? Sen gelmeyince kızları tek başıma okula bırakmak zorunda kaldım.
Ne lan bu? Sen kızları kızların arabasıyla mı okula bırakıyorsun?
Sen araba bulabildin mi kardeşim? Bulabildiysen ona geçelim.
Ya aslında bizi bırakmanıza gerek yok. Zahmet etmeyin. İşinizden geri kalmayın.
Yapmayın güzel bayan lütfen. Bizim zaten işimiz yok. Boş gezenin boş kalfasıyız biz.
Ama bu da yetti artık ya.
Tek bir şartla bizi okula bırakabilirsiniz. Arkadaşınız da bizimle gelecek.
Kim? İfadesiz Deniz mi? Hanımlar, hanımlar. Siz bizim sırf sizin arabanıza binebilmek için erkeklik gururlarımızı ayaklarımızın altına alabilecek kapasitede insanlar olduğumuzu mu düşünüyorsunuz? Siz bizi böyle mi tanıdınız? Böyle mi tanıdınız bizi? Evet, çok doğru tanımışsınız. Helal olsun size. Tam bir insan sarrafıymışsınız. Takdir ediyorum.
Pardon, şuradan iki öğrenci alır mısınız?
Ne diyorsun sen be? İyice dolmuşa bağladı bu da.
Yok ya öyle değil ablacığım ya. Şuradan yani yoldan hakikaten iki öğrenci daha alsanız da dörde dört olsak diyorum bari.
Sinirlenme kız. Metin'in sesi çok güzeldir. Bülbül gibi şarkı numarasız. Bir türkü parçalasın da dinleyin.
Yalnız biz yabancı dinliyoruz.
Tamam, o da yabancı dinliyor. Ne zaman baksam Robert Hatemo dinliyor.
Öyle değil yalnız. Mesela Soldier of Fortune dinliyor mu?
Soldier of Fortune ne lan?
Tamam beyler, panik yapmayın. Sivas'taki dedem de hep bu şarkıyı dinlerdi. Soldier of Fortune diyor. Yani kızları da askere alın. Parçala Metin.
Kurban olam size ey komutanlar. Kızları da alın artık askere. Kızları da alın artık askere.
Tamam. Deniz'i duyamıyorum.
Ben konuşmuyorum ki zaten.
Aa, demek ki o yüzden duyamıyorum. Anlatsana biraz. Nerelere takılıyorsun sen?
Evde takılıyorum.
Aa, home party. Ev partisi yani. En güzelini yapıyorsun vallahi ya. Bu aralar gideceğin bir yer var mı?
Yok.
Var. Bizim mahalle partileriyle ünlüdür zaten. Mahalle olarak tek partili döneme geçtik. Ne kadar seksi varsa mahallede bir eve toplanıyoruz, sabaha kadar parti yapıyoruz. Gelmek ister misiniz?
Ne zaman?
Bugün.
Tüh ya, bugün bir işimiz vardı.
Yarın.
Aslında bugünü yarın erteleyebiliriz.
Bugün.
O zaman bugünkü partiye biz de gelebilir miyiz?
Gelebilirsiniz. Peki biz gelebilir miyiz?
Gelebilirsiniz.
Oley be, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Artık biz de kızlarla aynı ortamda bulunabileceğiz.
Kurban keseceğim, kurban.
Kızlar alacağınızı aldınız. Artık akşama iyi bir fingirdeşirsiniz de. Arkadaş bizi müsait bir yerde tükürün. İşimiz gücümüz var bizim ya. Bu nedir ya?
Kurban olam size ey komutanlar. Kurban olam size ey komutanlar. Kızları da alın artık askere.
Ya hadi anne git artık ya. Kızlar gelecek. İlk günden anamla mı tanıştırayım kızları?
Dur oğlum itme. Seksonlu bir iş var dolapta. Gündüzden hazırladım. Soğusun diye dolaba kaldırdım. Konuklarına ikram edersin. Şu yan komşu Rus Natasha Hanım'a da köyden bir bidon vodka gelmiş. O da lavabonun altında. İçkiniz biterse oradan içersiniz.
Tamam anne git artık hadi ya. Hadi yeter ya.
Anne sen beni götürmüyor musun?
Götürmüyorum tabii. Ben bir gece arkadaşımla eğlenemeyecek miyim? Geleceksin beni orada rezil edeceksin. Kafa açacaksın.
Sen benden utanıyor musun anne?
Utanıyorum. Anladın mı? Utanıyorum. Herkesin kızı cool. Sen varoş varoş işler peşindesin. Düş artık yakamdan, düş paçoz.
Ay abi, gerçekten annemi tanımasam beni sevmediğini zannedeceğim.
Feyzacığım ben annemi gerçekten çok iyi tanıyorum ve annem seni gerçekten hiç sevmiyor. Ortamlarda salak salak hareketler yapıyorsun. O saçını şöyle bir hareketin var ya onu yapıyorsun ya. Mal gibi görünüyorsun. Sana uyuz oluyor abi.
Neyse ya, neticede annem atsam atamam, satsam satamam. Baksana ben sana bir şey diyeceğim. Kartal dedi ki kızlar Deniz'i çok beğenmiş, o yüzden geliyorlarmış. Hatta bu gece skor bile olabilirmiş. Doğru mu?
Kim? Kızlar. Deniz'i mi beğenmiş? Ben varken Deniz kim lan? Deniz geldi bana dedi ki abi dedi gözünü seveyim dedi. Şu kızı dedi bana ayarla dedi ya. Gitti bir de türkü söyledi kızları etkileyeceğim diye gariban değil mi?
Deniz gerçekten bunları söyledi mi? Ha ben bu çocukla başa çıkamam ki.
Tabii kızım. Hatta bana geldi abi dedi beraber dedi şapkınlığa çıkalım ne olur dedi. Sen kim köpeksin lan dedim. Elimin tersiyle buna bir koydum çat pat küt ağzını burnunu kırdım. Kofoya iki kız görünce dibi düşüyor sapı.
Of ya of, delireceğim.
Sana ne lan elin adamından? Sen niye deliriyorsun?
Hiç. Mahallelinin seni bu şekilde kullanması benim sinirlerimi bozuyor abi.
Sorma. O da benim lanetim. Kahretsin ki alımlı ve çekiciyim abim yapacak bir şey yok. Allah'ın işi.
Tamam ben gidiyorum.
Çık lan.
Metin ne yaptın lan? Gittiler mi? E bunu oğlum sen de hazırlanmamışsın.
Hazırlandım ya oğlum. Benim kıyafetim bu.
Metin bu nasıl bir tipsin sen böyle ya? Ne giysen yakışmıyor oğlum ya. Seni dayın mı doğurdu?
Ha, çakal. Ne yapmaya çalıştığını çok iyi anladım. Özgüvenimi yerle bir ederek bir adım öne geçmeye çalışıyorsun.
Vay çakal. Sonunda beni çözmeye başladın. Çak çak.
O zaman parti başlasın.
Aç. Dur. Kızlar geldi.
Abi.
Hı hı, abi. Erkek kardeşin büyüğü. Bugün elime bir tane broşür geçti biliyor musunuz? Baktım ev partisi. Bir gideyim eğleneyim dedim ya. Kurtlarımı dökeyim dedim yani. Ne yaptım? Giyindim, kuşandım, saçımı başımı yaptırdım. Bir heyecanlandım ya. Adresine bir bakayım dedim. Acaba neresi? Bir baktım anam! Benim kendi evim yalan. Ya siz beni kendi evimdeki partiye nasıl çağırmazsınız oğlum?
Abi açıklamama izin ver.
Neyini açıklayacaksın oğlum? Bir insan kendi evindeki partiye nasıl çağrılmaz ya?
Abi müsaade et, izah edeyim ya.
Tamam lan. Et. Açıkla. Bana bunu açıkla hadi.
Abi çok yaşlısın ve kafam büyük. O yüzden seni çağırmadık.
Mantıklı. Ha işte şöyle ya. Bak görüyor musun? Bana böyle makul bir şekilde beni insan yerine koyarak açıklama yaptığın zaman kabul ediyorum yani. Bana böyle mantıklı şeylerle geldin mi gurur yapmam biliyorum. Ben de olsam beni çağırmazdın.
Anlayışın için teşekkür ederiz abim.
Rica ederim. Kızlar nerede? Yukarıda mı?
Hoş geldin Ali Bey amca. Şeref verdin. Buyur geç otur.
Allah'ın Sivaslısına bak hele. Kimin evinde kime hoş geldin diyor. Evden seni postalayayım da Şükrü'ye göreceğim ben seni, göreceğim. Senin gece hayatı mı var Yiğido?
Var tabii Ali Bey amca. Her gece saat 3:45 gibi uyanır, soğuk suyumu içer, little abdestimi yapar, geri yatarım.
Bravo. Gerçekten de gecelerin hakkını veren bir çocuksun. Zaten bir sen, bir de Teoman. İkiniz de tam bir gece kuşusunuz.
Anam sesler geliyor. Kızlar geldi herhalde.
Tam!
Selam gençler ve her zaman genç kalanlar. Partiye giriş ücretli mi? Gerçi ücretli de olsa vermeyeceğim de hep bir sorayım dedim işte yani. <laughs> Hani kızlar nerede?
Abi, bu çekirdeklerin kabuklarını ne yapalım? Yere mi atalım?
Ne? Ne dedin? Neyin kabuğundan bahsediyorsun oğlum sen ya? Ben çekirdeğin hep dışını yereyim içine atarım. Aa bak.
Deniz, sen kabukları Kartal'a ver, o yesin. Kartal sen de işlerini Deniz'e yedir. Böylece kendi aranızda bir geri dönüşüm sistemi oluşturun, yerler kirlenmesin. Eğer ki yerde bir şey görülürse anam beni, ben de sizi oyarım.
Lan! Beyler, galiba bu sefer geldiler, koşun!
Hadi. Abi bu ne hal?
Olağanüstü hal, beğenemedin mi? <laughs> Ben senede bir defa eğlenirim arkadaş. Onda da çılgınca eğlenirim. Bu gece de eğleneceğim. Karışmayın bana ya. Kızlar nerede lan?
Burada, gel göstereyim. Vallahi mı? Vallahi mı diyor ya?
Evet. Ya aslında başta ben de inanmak istemedim. Yani Melis için suçu Cüneyt'in
Ne yapıyor la bu?
Beni Affet'in 1147. bölümünün tekrarı var, onu izliyorum.
Televizyonu kapat Metin, kumandayı al kapat.
Bu gece benim gecem kardeşim. Kimse karışamaz. İstediğimi yapar, istediğim gibi eğlenirim.
La oğlum bu adam benim büyüğüm bak. Elimi kaldıracağım ayıp olacak. Bunu kaldırın götürün buradan. Çabuk.
Hadi gidelim Hakan abi. Gel abi hadi gidelim. İnsanlar gergin zaten. Gel.
Hakan kim la? Benim adım Turgut, Turgut.
He amına koyayım çok enteresan bir isimmiş. İyi ki düzelttin. Hadi kardeşim hadi ya Allah aşkına ya. Hadi kardeşim hadi. Pardon Hakan abi. Aa.
Beyler vallahi çok kırıldık. Bak parti varmış bizi davet etmiyorsunuz. Hani kızlar nerede? La gelin lan gelin, iyi ettiniz. Siz de gelin. Bir siz eksiktiniz lan. Dayınız amcanız ne kadar adam varsa sülalenizde hepsini toplayın gelin oğlum. Bu nasıl bir parti lan? Böyle ortam mı olur ya? Halı sahaya adam çağırsak ancak bu kadar toplanırdık ha.
Hayır arkadaş, benim anlamadığım kimse gelirken yanında bir tane bile kız getirmiyor ya. Bir tane bile ya. Nasıl bir mahalle olduk biz arkadaşlar? Bizim soyumuz tükenecek böyle giderse. Bir de şunlara bak, boy sırasına girmişler. Joe, William, Jack, Avare.
Şu kasçık ağzı yüzünden üremeye fırsat mı var Ali abi? Neyse biz de gidelim şurada bir parti kağıt atalım bari.
O bizim yanık arkadaşlarını toplamış orada yanık oynuyorlar. Siz yukarı çıkın.
Beyler, kızlar gelmeyecekse biz gidelim bari. Aa, yanık. Biz gidelim derken kızların evine gidelimden bahsediyoruz.
Tövbe estağfurullah ya, tövbe estağfurullah ya. Aa! İmam efendi senin ne işin var burada?
Ben mi?
Başka imam mı var ortamda?
Bu kadar erkek toplanmış görünce cenaze var zannettim evladım. Bir mevlüt okuyayım diye gelmiştim.
Güzel. Oku. Bari günaha giremedik hiç değilse sevaba girelim.
Oğlum ne diyorsun sen ya? Yok İmam Efendi cenaze falan. Siz de evinize gidin isterseniz.
Selamünaleyküm. Kendinize gelin beyler. Bu ne hüzündür ya. Kızlar gelmedi diye. Ortamımızda bir tane kız yok diye eğlenemeyecek miyiz kardeşim? Öyle bir eğlenelim ki İstanbul'da ne kadar kız varsa çatlasın kıskançlıktan. Var mısınız? Varız. Var mısınız? Varız. E hadi o zaman. Let's have a party!
Ne olmuş burada? Pakistanlı mülteciler mi bunlar?
Bak bak Deniz orada.
Deniz, Deniz. Hadi uyan biz geldik.
6 saattir dışarıda kızların gelmesini bekliyor. Popişim buz bağladı. <laughs> Abimlerin düzenlediği partiden ne olacak ya? Gele gele iki tane kız geldi.
Hadi kimse uyanmadan kalk bize gidelim.
Bu kuramanjalardan kurtulalım hadi çabuk.
Siz hayırdır ya? Ne ayaksınız kızım? Gelmişsiniz burada benim mahalle ortamıma lagaluga yapıyorsunuz. Ben bu insanlar olmadan hiçbir yere gitmem.
Salak mısın sen ya?
Harbiden salak bu çocuk ya.
Hem benim gönül gişelerim çoktan kapandı. Buradaki abilerime, kardeşlerime bir daha laf ettiğinizi duymayacağım. Biz birbirimize çok yamuklar yaparız ama kimsenin bize yamuk yapmasına müsaade etmeyiz. Şimdi voltanızı da alın gidin buradan.
Kızlar, ben sizin seviyenize düşmek istemem ama sizin insanlığınızı sikem.
Ulan sana helal olsun be. Yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu. İşte aradığımız mahalle ruhu bu. Koçum benim.
Ulan ne kerizler var be. Aslan kardeşim benim.
Deniz ekmeğini niye yemedin oğlum? Diyette misin?
Deniz, şu yapmış olduğun kerizliği var ya, Allah nasip ederse sana ölüm döşeğinde bile hatırlatacağım abisi. Süpersin. Mal bu mal.
Gönül gişelerim kapalı dediğim bendim değil mi kanka?
Sen.
Bence güzel partiydi ya. Eğlenceliydi yani.
Bence de harikaydı.
Hiç bu kadar eğlenmemiştim ya. Mükemmel.
Coştukça coştuk ya. Gerçi bunu anlatmaya bile gerek yok. Yeah.
Bence bunu bir daha yapalım.
Yeah. Yanık.
Çok iyi sıvazladık. 40 yıllık clubber'ım böyle parti görmedim.
Loveland bir bu iki.
Ya güzeldi, güzeldi, güzeldi.
Eğlendim.
Demek ki erkek erkeğe de parti yapılıyormuş.
Aynen.
Güzel yani. Ben...
Feyyza canım bir baksak mı Derya Hanım'a? Toplantıyı iptal mi etti acaba? Yarım saattir bekliyoruz. Boş yere beş para etmez insanların nefes kokusunu çekmeyelim.
Kokmuyor ki. Kokuyor mu? Kokuyor mu kanka? Ha?
Neşe Hanım beni kastetti Kartal. Toplantı falan da yok. Biz çağırdık sizi. Feyyza gir artık lafa.
Dur bir dur, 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 dur. Ben lafa değil söyleyene bakarım. Adam mı değil mi diye. Evet bıyıkları kesmişsin ama hala adama benziyorsun. Buyur konuş. <laughs> Lan ne laf soktum ha, yemin ediyorum peçeteyi atıp arkamı dönüp yatasım geldi. Öyle rahatladım.
Kartal bir rahat dur. Feyyza hadi gir lafa.
Bir dakika, bir dakika, ne lafıymış o ya? Feyyza pişman olacağım bir şey söyleme bak.
Neşe.
Ya siz ayrıldınız ya. Hem de ne biçim ayrıldınız?
Kız rahat ol. Ayrıldılar tabii. Dün gece bana geldiniz. Beraber güreştik hatta. Değil mi lan?
Feyyza. Biz
İkinizden de özür dilerim. Neşe, inan ki denedim denedim ama yapamadım. Yapıştı sanki kalbime adı. Sökemiyorum. Sökmeye çalıştıkça kalbim de yerinden çıkacak gibi oluyor. Ölüyorum sanki.
Biz beraberiz artık. Ölümden gayrı hiçbir kuvvet ayıramaz bizi. Siz de buna ya alışacaksınız ya da biz alıp başımızı gideceğiz buralardan. Başka yolu yok bunun.
Nereye gideceksiniz kanka?
Nasıl?
Ne nasıl oğlum? Hala plan yapmadınız mı? Mesela sahil kasabasına yerleşip amatör futbol takımı mı işleteceksiniz yoksa yurt dışı mı düşünüyorsunuz?
Kanka, ne diyorsun?
Hiçbir kuvvet ayıramaz bizi diyorsunuz he? He Feyyza, ne dedin?
Birbirimizi seviyoruz anlamında dedim. Ne yapıyor?
Yok bir şey ya. Ali abiyi arıyorum. Hiçbir kuvvet kelimesindeki hiçbir sıfat mı, zamir mi yoksa Azrail mi onu bir soracağım. Abidir sonuçta, anlar bu işlerden.
Kardeşim, yanlış yapıyorsun. Aşka da mı saygın yok lan?
Açmıyor. Aşka saygım sonsuz da kardeşim, sevgim sıfır. Bu aşk dediğin şey iki kişinin oynadığı fakat sonunda hep kartalların kaybettiği bir oyun demek ki. Kankası manita bulunca gözden düşen tüm ezilenlerin adına ben Ali abiyi bulmaya gidiyorum.
Bizim Kartal'dan önce abimlere söylememiz şart.
Koş. Koş, yan bastık.
Seyirciler hazır mıyız?